AK Parti heyetinden Nizip Ticaret Odası'na ziyaret. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Abdülhamit Gül, Maliye Bakan Yardımcısı Erdem Can Timur, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Gaziantep Milletvekilleri Mehmet Sarı, Ali Şahin, Mehmet Erdoğan ve Nizip Belediye Başkanı Hacı Feyzi Akdoğan Nizip Ticaret Odası'nı ziyaret etti. Nizip Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Özyurt, Nizip Ticaret Odası olarak Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nde Başbakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu'nun da teşrifleriyle düzenlenen sekizinci Türkiye Ticaret ve Sanayi Şurası'nda ilçemizin ve bölgemizin temel sorunlarını ilettik. Bu tespit edilen sorunların çözüleceği inancındayız dedi.
Sayın AK Parti Genel Başkan Yardımcımız, Sayın Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Milletvekili ve adaylarımız, Sayın Maliye Bakan Yardımcımız, Sayın AK Parti İl ve İlçe Başkanımız, Nizip Belediye Başkanımız, çok kıymetli AK Parti yöneticileri, misafirlerimiz ve değerli basın mensupları. Nizip Ticaret Odaları'nın teşriflerinden dolayı şahsım ve meclisim adına sizlere hoş geldiniz. Önümüzdeki günlerde yaşanacak süreçte sizlere başarılar diler, saygılar sunarım. Odamız adına şimdi sizlere Mehmet Oğuz Yönetim Kurulu Başkanımız hitap edecektir.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, çok değerli milletvekillerimiz, Nizip Belediye Başkanım, Maliye Bakanlığı Bakan Yardımcım, milletvekili adayı arkadaşlarım, Nizip Ticaret Odası'nın çok değerli yönetim kurulu, meclis ve üyeleri, çok değerli misafirler, basın mensupları, kıymetli protokol, sizlere şahsım ve Nizip Ticaret Odası adına hoş geldiniz diyorum. Bu yıl Çanakkale Destanı'nın yüzüncü yılındayız. Milli mücadelenin doğduğu Çanakkale Zaferi Türk milletinin dirilişidir. Bu necip milletin dünyaya savaşta bile ahlakın olduğunu öğrettiği yerdir. Mehmet Akif ne, ne güzel söylemiştir. Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyadaki eşi, en kesif, en kesif orduların yükleniyor dördü beşi diyerek milli mücadele ruhunu bizlere aktarmıştır. Bizler de bu vatan toprağında onların sayesinde varlığımızı sürdürdüğümüzün bilinci içerisinde şehitlerimize layık birer evlat olmak amacıyla öncelikli, öncelikli hedefimiz olan ekonomik kalkınmaya destek olmak için çalışmaktayız. Ülkemizin her köşesinde milli mücadelede canlarını vatan için veren aziz şehitlerimizi ve şu anda hayatta olmayan gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyoruz. Saygıdeğer dostlar, Bizden önceki arkadaşlarımızın yaptığı hizmet yarışında bayrağı biz devraldık ve odamızı şu an bulunduğu konuma getirdik. Odamızın biliyoruz ve inşallah sizlerle beraber daha da ileriye taşıyacağız. Günlük yaklaşık olarak on iki bin aracın geçtiği Gaziantep-Şanlıurfa E doksan karayolunun sağ tarafında Gaziantep istikametinden Nizip'e doğru sağ tarafında kamulaştırması yapılmış olup bölünmüş düble, düble yol çalışmalarının bir an önce başlatılması gerekmektedir. Bu yolda her gün onlarca canımızı kaybetmekteyiz. Gaziantep Şanlıurfa otobanından Nizip'e batı yönünden çıkışın sağlanmasıyla Nizip Organize Sanayi, Nizip Küçük Sanayi Sitesi ile Karkamış yolu ayrımına bağlantı verilmesi gerekmektedir. Böylece Nizip sanayinin ve ticaretinin hinterlandının gelişmesi sağlanacak. Yüzünün gülmesi için prim hayati önem, öneme sahiptir. Ve en az iki T L zeytinyağı için primle teşvik edilmesi gerekmektedir. Bu rakam A B ülkelerinde dört T L civarındadır. Zeytinyağı sektörünün en büyük sorunundan birisi de tağşişli zeytinyağı piyasada olmasıdır. Zeytinyağının markasız tenekelerde ve beyaz tenekelerde satılmaması, satılması mutlaka önlenmelidir. Nizip Ticaret Odası olarak Nizip Zeytinyağı coğrafi işaretini tescil ettirdik. Sayın Milletvekilimiz Mehmet Sarı'nın destekleriyle, evet ona teşekkür ediyorum bu konuda, bize çok destek verdi. Nizip Zeytinyağı sektörün analizi raporuyla ilçemizin zeytin ve zeytinyağının mevcut durumu hakkında analizler yapılmış olup sektörümüzün gelecek planlaması için de çalışmalar yapılmıştır. Yaşam kaynağımız, doğamızın vazgeçilmez değeri olan Nizip çayından akan su, ekolojik dengeyi olumsuz etkilemekte ve ayrıca köylerimizin geçimlerini sağlamak amacıyla yaptıkları tar- tarımsal faaliyetlerine de yansımaktadır.
Genel Başkan Yardımcımı, Sayın Bakan Yardımcımı, değerli milletvekili arkadaşlarımı, değerli meclis başkanımı, oda başkanımı, belediye başkanımı ve bütün katılımcıları, hanımefendileri, beyefendileri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, hoş bulduk diyorum. Öncelikle ticaret odamızı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. on üç yıllık milletvekilliği, bakanlık dönemimizde de her zaman için yalnız tespitler yapmayıp, beraberinde de çözümü takip eden, nasıl çözeceğini de e, birlikte bizimle paylaşan ve bunu e, çözüm odaklı e, bir çalışma modeline koydukları için değerli başkanımıza ve yönetim kurulu başkanımıza ve hepinize çok teşekkür ediyorum. Çünkü e, Nizip'in bu bakışı birçok ilde yok. Bakanlık yapmış, üç dönem vekillik yapmış bir kardeşiniz olarak bu aslında sizin girişimcilik ruhunuzu başkan konuşmasında söyledi. Burada büyük bir potansiyel var, eyvallah. Fırat var, muhteşem bir toprak var. Ama en önemli şey yetişmiş insan gücü.
Bunları sürdürülebilir kalkınmaya dönüştüren yetişmiş insan gücü. Dolayısıyla Nizip'in bu mevcut potansiyelini yukarıya taşımak ve Nizip'in özellikle başkanım söyledi, artık kentler yarışıyor dedi ama aynı zamanda artık ilçeler yarışıyor. İlçeler yarışında hak ettiği noktaya taşımak bizim hepimizin görevi. Biz ekip olarak bunun büyük bir gayreti içerisindeyiz, büyük bir çalışması içerisindeyiz. Özellikle akşamdan sabaha tüccar olunmuyor. Ticaret erbabı olunmuyor. Bu süzüle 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 gelen bir yolculuk. Bu İpek yolu yolculuğu. İnsanlık tarihi kadar eski bir yolculuktan geçiliyor. Ve bu İpek yolu büyük bir kalkınma yolu olduysa, beraberinde bir kardeşlik yolu, bir huzur yolu, bir barış yolu olduysa, bu sizin her birinizin en az üç kuşak, dört kuşak dedelerinizden, dedelerinizin dedesinden gelen hepinizde çok önemli bir miras var. O yüzden en önemli potansiyelimiz ve zenginliğimiz de biz bu diye bakıyoruz. O yüzden biz Nizip'in gelişiminde, değişiminde yapılması gereken ne varsa bunu yapma gayreti içerisindeyiz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Nizip her zaman siyasi yönden çok e, hakikaten başarılı bir dönem geçirdi. Ben üç dönemine şahidim. Sayın Sarı kardeşimle beraber. Ali kardeşim geçen dönem takımımızın içerisine girdi. Bizim bu üç dönemden dolayı bugün Sayın Sarı kardeşim aramızda ama biliyorsunuz listemizde Abdülhamit Başkanımızın Nizip'ten çıkmış bana biraz önce evini gösterdi. Her ne kadar yıkmışlarsa bile ev orada, o ev benim evim deyip duruyor. Okulunu gösterdi. Yani sizin içinizden çıkan ve sizi temsil eden birçok ilde, birçok ilçede bunu başarmak mümkün değil. Çok yüksek bir temsil var. Ben, ben şahidim ne kadar gayret ettiklerini. Hem parlamentoda görevlerini yapar bizim arkadaşlarımız. Sayın Erdoğan şimdi burada, milletvekili arkadaşlarımız. Parlamentoyu en çok takip eden, komisyonlarda en iyi çalışan ekip, kendi birliği ve beraberliğini en iyi sağlamış ekip kim dersen, sorun işte bakan yardımcı burada, daha önce Kütahya milletvekilliği yaptı. İki ya da üç ilden biridir Gaziantep. Çünkü bizim anlayışımıza göre birlikte rahmet var. Aslında siyaset zor zanaat. Kendi içinde aklı yönetilmezse büyük bir rekabet var. Sistem hep rekabet üzerine yönetilmiş. Ama biz o büyük fotoğrafa bakıp bu şehir için, Nizip için hep birlikte ne yapmalıyız anlayışıyla on üç yılımızı geçirdik. Ben milletvekili adayıyken de huzurlarınıza geldik. Birçok abimizle, kardeşimizle bir araya geldik. O günün Türkiye'siyle bugünün Türkiye'sinin sorunları, çözümleri, konuştuğumuz şeyler de birbirinden çok farklı. Bugün muhtarlarda da söyledim. Bunu iddiayla söylüyorum. Bütün rakamlarda Şahin Bey ve Şehit Kamil'den çok fazla daha devlet desteği aldı. Bugün yapılan okul sayısı, yapılan hastane sayısında, devlet yatırımlarında Bütün Türkiye ilçelerini bilerek söylüyorum. En fazla devlet desteği gelen ilçelerimizin başındadır Nizip. Nizip bunun çok daha iyisini hak ediyor. Helal hoş olsun ama bu ekip büyük bir gayretle buna sahip. Şimdi yeni bir dönemin başındayız. Ben de on dört aydan beri sizin şehir emini, yani Büyükşehir Belediye Başkanıyım. altı bin üç yüz altmış bütün sınırları Büyükşehir yaptı. Biz teslim aldığımız zaman Asım Başkan çok büyük bir emek sarf etmişti. Çünkü siyasette vefa, Hacı Fevzi Başkan'ın çok iyi bildiği bir şeydir. Hepimizin çok iyi bilmesi lazım. Bu bir bayrak yarışı, hizmet yarışı. Aldığımız yeri yukarıya taşıyıp teslim etmeli. Şimdi Mehmet Başkan aldığı yer işte bak buralarda resimleri var. Nereden aldın, nereye götürdün? Ne yaptın, eser bıraktın, ne iş yaptın dediğin bir başarı hikayen olacak. Çünkü biz böyle bir ekibiz. Biz o yüzden bu alana girdiğimizden beri bunun gayreti içerisinde olduk. on dört ayda bizim ana damarımız, ana başlığımız. Çünkü kültür ve sanat hayatında, turizmde yeni hedefler üzerinden gidiyoruz. Hedefimiz bir milyon turist diyoruz. bir milyon turist ne demek? Fırat'ın daha iyi kullanılması, Zeugma'nın çok daha iyi uluslararası boyuta taşınması demek. O yüzden biz her bir kalemi on dört ayda, her bir kalemi tek tek çalıştık. Biz Nizip için ne yapacağız diye. Daha ben, Sayın Cumhurbaşkanımız bana biz seni e, Büyükşehir Belediye Başkanı olarak göstereceğimiz dediğimiz andan itibaren Hacı Fevzi Başkanım ve ekibiyle oturduk, dedik ki biz Nizip için ne yapacağız? Çünkü sizlerle konuşarak, işte başkanım nasıl bir rapor hazırlıyorsa, fıstıkta şu var, e, zeytinde bu var, burada gelinen nokta bu, bunu nereye taşıyacağız dediğimiz, çünkü çözümü damdan düşenler üretiyor. Dolayısıyla ben Nizip için Antep'in merkezinde belediye başkanlığı koltuğunda oturarak Nizip'in ne ihtiyacı olduğunu bilemem. Niziplilerle beraber Nizip için ne yapacağız? Bunun çalışmasını yaptık ve bir beyanname hazırladık. Bu beyanname içerisinde en önemli şeylerden biraz önce başkanımızın söylediği Nizip çayıydı. Nizip çayı özellikle organizeden gelen Sayın Sarı da üç dönem vekilliğinde, son dönem Ali Şahin kardeşimiz, Mehmet Erdoğan vekilimiz organizeden gelen suyun atığının daha temizlenmesi ve oradaki ıslahın dahi yapılması ile ilgili çok yüksek bir gayret gösterildi. Orada kendi içinde büyük bir çalışma yapılıyor. Şimdi yeni valimiz Tekirdağ'dan geldiği ve orada da bu tür bir sanayi şehri olup orada da bu tür sorunları çözerek geldiği için orada kendi içinde de büyük bir çalışma yapılıyor. Peki bana düşen neydi? Bana düşen şey ne? Ne yapalım dedim. Dedi, dediler ki hemen kapalı boruyla şu önce bir toprağı pis sudan ayıralım. Hızlı bir şekilde kapalı boruyla bunu, şu toprağın kirlenmesini önleyelim. Dediler, dedim başım üstüne, eğer insan sağlığı söz konusuysa Başkan da şahit, ne parasını ne pulunu sordu. Daha Asım Başkan, belediye başkanı ilk talimatım. Latif Başkan da ekibin yanına aldık. Dedik ki burada GASKİ Genel Müdürü'ne hiç beklemeyin. Hiç beklemeden bu işin ihalesini yapın. Nizip çayına kapalı sistemle organizenin suyunu götürecek sistemin çalışmasını yapın dedik. Yaklaşık bize on beş milyon T L'lik bir e, maliyeti oldu. Ama tamamlanmak üzere. O da orada bitmeyecek. Onu da belirteyim. Nereye kadar uzaması gerekiyorsa o uzayacak. Çünkü burada o toprağın, o kırmızı toprağın, o beyaz suyun, o temiz suyun e, bizim çocukluğumuza dönecek şekilde çalışmaları tamamlamak bizim boynumuzun borcu. Şimdi mesela ben AFAD'dan bir sel geldi. AFAD'dan bir raporum var. Bu raporu ben hak ettiğim bir para var. Almam için maliyenin onaylaması lazım. Maliyenin onaylamadığı hiçbir projeyi gerçekleştiremiyorsunuz. E, takımın başı da paranın ve musluğun başı oldu. Bu dönem Allah'ın izniyle ben bunların çok daha hızlı, güçlü bir şekilde yapılacak Nizip temsili bakımından takımın genel olarak Mehmet Erdoğan kardeşimin ciddi bir tecrübesi var. Ali Şahin kardeşim ustalık dönemini bu dönem Nizip'te yaşamış olacak. Yani bu ekiple biz Allah'ın izniyle sizinle konuştuğumuz sorun olarak gördüğümüz her şeyi çözebilme gücümüz var. Laf olsun diye söylemem. İnanmadığım hiçbir şey kimse bana söyletemez. O yüzden biz Nizip Çayı ile ilgili kısımda devamını yapacağız ve zaten oraya gittiğiniz zaman köylüsü, muhtarı nasıl güzel bir çalışma yapıldığına şahit tamamlayacağız. Bir taraftan da organizatı yapacağız. Peki başkanım, tek on dört ayda Nizip Çayı'nı mı yaptınız derseniz ben zamanı değil kullanmak adına kısa kısa geçmek istiyorum. Çünkü baktığınızda Hacı Fevzi Başkan altı bin üç yüz altmış olunca maliyeden en az destek alan ilçelerden biri oldu. Ben şahidim. Ben de büyükşehir olarak otuz ilden yirmi dokuzuncu sıradayım. Bunları çok paramız olduğu için de yaparak huzurlarınıza gelmedim. Ama şunu söyledik biz, biz bakanlık yaptık. Milletvekilliği yaptık. Biz sorunun parçası olup sizinle beraber oturup ah ah vah vah ya para gelmiyor ne yapacağız dediğiniz zaman bu sorunu kim çözecek kardeşim? Uzaydan bir adam gelecek çözecek hali yok. Bir taraftan onun mücadelesini veriyoruz. Öz kaynağımız artılacak çünkü Belediyeler Birliği'nde başkan yardımcısıyım. Şu an Ankara'nın gündemi oluştu. Kardeşim burada bir adaletsizlik var. Nizip bu şekilde devam edemez, Gaziantep bu şekilde devam edemez dedirttik. Abdülhamit Başkanımız sayesinde. Ama bir acil eylem planı da yaptık. Dedik ki biz neye ihtiyacınız var?
Burada yapılması gereken neler var? Bu beyannamede de koyduğumuz şeylerdi. Aynı şeyleri ben hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. T M O. Siz ticaret adamısınız. Çok net bir şekilde görüyorsunuz. İlçenin en güzel yerinde ağır ağır adamlar T M O'ya arabalar geliyor, ne çıkabiliyor, ne girebiliyor. Devam etmesi mümkün değil. Ama çok da güzel bir arazi, çok da verimli ve pahalı bir arazi. Vallahi bir senemizi aldı. Öyle Ankara'da akşamdan sabaha imza çıkmıyor. Ama bu ekip kaç defa genel müdürle, kaç defa adamlarla, kaç defa bakanla görüşe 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 yönetim kurulu kararını çıkardık ve şu anda T M O'nun yeri büyükşehir olarak bize verildi. O da hayırlı uğurlu olsun. Şimdi inşallah oraya iyi bir tasarım yapacağız. Neye ihtiyacınız varsa siz de bize yardımcı olun. Nasıl bir yapı yapalım, Nizip'e nasıl yakışır, nasıl bir donanım yapalım ama sırf bu hale getirmek için ödediğim para altı milyon T L. Bu hale getirmek için. Çünkü yer göstermem gerekiyordu. Kamulaştırma yapmam gerekiyordu. Şu andaki bu haliyle bile içindeki büyük e, yatırımları düşündüğünüz zaman nasıl bir şey olacak ama ben bunun böyle olması gerektiğine inanıyorum. Bunu yapana kadar da geçen sefer geldiğimizde Mehmet Şimşek Bakanımıza Hacı Fevzi Başkanım dedi ki ya valilik büyük bir kültür merkezi yaptı ama duruyor. Yaklaşık beş buçuk milyon para harcanmış. Hemen bakanımız valimize talimat verdi. Valimiz bunu büyükşehire gönderilsin dedi. Ben şimdi oraya sosyal tesis yapabilirim. Zaten Aile Bakanı iken de yaptım biliyorsunuz. Ama şimdi Hacı Fevzi Başkan'ın hizmet verdiği yer Nizip'e yakışmıyor. Dedim ki önce gel beyaz masasıyla, teknik ekibiyle Nizip'e büyük bir o bu sistemi büyük, e, Nizip Belediyesi olarak ben sana yardımcı olayım. Kullanılır hale dönüştürelim. Peyzaj düzenlemesi, iş dizaynı. T M O'daki yeri yapana kadar sen buraya geç, bir altı ayımızı sürer o işin iş dizaynı. Hacı Fevzi Başkan'ı oraya tutturacağız. Belediye hizmetleri orada başlayacak. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Söz verdim. Muhsin Yazıcıoğlu sokak sağlıklaştırmasına iki buçuk milyon T L para harcamışız. Şimdi geçen yine başkan bizi Mehmet Şimşek Bakanımla, başkanımla, vekillerimizle bir muhtarlar toplantısına geldik. Çıkışta bir otelin yanına gittik. Çıkışta bizi Çamlıca, Devlet Demiryolları'nın Çamlıca'sına gösterdi. kırk dönüm. Şehrin göbeğinde muhteşem bir ağaç var. Yetiştirmeye kalksa en az elli altmış yıllık ağaçlar. Şimdi Mehmet Şimşek Bakanım da bana talimat verdi. Burayı Nizip'te yetişir hale dönüştürün, ben size yardımcı olacağım dedi. Bu talimatı aldım. Şimdi bunun tasarımını yapıyoruz. kırk dönüm, bu da en kısa sürede, en geç altı ay içerisinde Nizip'e kazandırılmış olacak. O da hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Gaski'ye geçiyorum. Asfaltlarda yalnızca ben otuz kilometre sati kaplama yapmışız, iki milyon T L. Kilit taşı yüz yirmi bin metrekare kilit taşı köylere kilit taşı döşemişiz. Ali Şahin vekilime dolaşırken dedim ki bir eksik varsa, eğer bir ihtiyaç varsa yetki sende. Biz bu kadar denize geçip derede boğulamayız. Bir ihtiyaç varsa onu sen belirle, o eksikleri de gidereceğiz dedik. Bunun da bize yaklaşık maliyeti iki milyon T L. Otobüs seferlerimiz yirmi köyümüzde başladı. GASKİ ile ilgili yapılan çalışmalara hiç girmiyorum. Zamanı iyi kullanmamız lazım. Ama Uluyatı, Tatlıcak, içme suyu inşaatı ve kanalizasyon işlemleri hızlı bir şekilde devam ediyor. GASKİ'nin bundan dolayı İller Bankası'ndan aldığı para on beş milyon T L. Bunların hepsini topladığım zaman ben on dört ayda Nizip'e yaklaşık seksen milyon T L yatırım yapmışım. Nizip'e helal olsun. Helal hoş olsun. İnşallah e, yeni dönemde, yeni yılda bu çalışmaları çok daha kuvvetlendireceğiz. Çünkü güven ve istikrar çok önemli. Bakın siz seçimden dolayı herkes diyor ki durgunluk var, durgunluk var, durgunluk var. Allah'ın izniyle sekizi sabahı yolumuz açık bir şekilde güven ve istikrarın devam ettiği bir Türkiye ile bizim yapılamayacağımız hiçbir işimiz yok, yakalayamayacağımız hiçbir hedefimiz yok. O yüzden sizden çok şey bekliyoruz. Sizler arif insanlarsınız. Arife tarif gerekmez. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Belediye Başkanım, ilçe belediye başkanım, değerli milletvekillerim, il başkanım, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Gerçekten bu yapılan hizmetleri duydukça e, şehrimiz adına, memleketimiz adına gerçekten e, göğsümüz kabardı. Ben de sizler adına bir Nizip sakini olarak, Nizipli olarak değerli Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten geçtiğimiz hafta e, Hacı Başkanım'la biz köyleri gezdik. Barak köylerini. Önceki gün dere, önceki hafta dere köylerine yine Mehmet Sarı Vekilim, Ali Şahin Vekilim de beraber gezdik. Gerçekten nereye gitsek, hangi köye gitsek ya kanalizasyon altyapı işleri ihale yapılmış ya çalışıyor kamyonlar, yoldaki asfalt araçları. Bununla ne kadar e, gurur duyduğumuzu arkadaşlarımızla bu sevincimizi gerçekten büyük bir heyecanla paylaştık. Tabii e, kardan yeni çıkıldı. Bazı köylerde ya da bazı eksikliklerimiz olabilir. Kıştan yeni çıkıldı. Bunların kendi teknik süreçleri var. Ama önemli olan bu süreçleri başlaması, e, daha da iyi inşallah hizmetlerimiz artarak devam eder. Tabii e, Nizip gerçekten Bizim de e, doğup büyüdüğümüz bu yerde e, sanayinin e, zeytinyağından tutun da fıstığa varıncaya kadar her türlü e, sanayi e, alanlarında çok büyük başarılı arkadaşlarımız var, değerli sanayicilerimiz var. E, bu e, ticaret odamızda çok büyük emeği geçenler oldu. Ben emeği geçen, vefat edenleri de rahmetle anıyorum. İnşallah e, değerli Ticaret Odası Başkanımız sorunlarımızı anlattı. Değerli Sayın Özyurt Başkanım. E, bu sorunlarla ilgili e, bütün vekil arkadaşlarımızla, Gaziantep vekillerimizle, Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanımızla oturup Nizip'le ilgili ne yapılacaksa, ne eksiğimiz varsa bunların hepsini inşallah beraber takip edeceğiz. Bunu da ben buradan söz veriyorum. Her zaman. Ee, Nizip Gaziantep yoluyla ilgili duble yol konusunda planlamaya alındı. Mehmet Sarı abimize, e, Ali Şahin Bey'e projesi de yapıldı. O konuda biz de onu hızlandıralım, hızlandırırız. İhalesi yapıldı. Takip ederiz. Gerçekten doğru bir talep. Diğer talepler de öyle. Ama bütün bunları e, yapmak adına değerli kardeşlerim, değerli e, ticaret odası üyelerimiz, Türkiye'de ve dünyada demokratik sistemde demokratik kazanımlarla ekonomik kazanımlar birbiriyle doğru orantılı. Ekonomik kalkınmayla demokratik kalkınma birbirini destekleyen tamamlayıcı unsurlar. Bir yerde demokratik kalkınma yoksa ekonomik kalkınma da e, bir geri kalmıştır. Cari açık varsa demokrasi açığı vardır.
Gerçekleşen ziyarete AK Parti Gaziantep Milletvekilleri Mehmet Sarı, Ali Şahin, Mehmet Erdoğan, AK Parti Gaziantep İl Başkanı Eyüp Özkeçeci, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcısı Latif Karadağ, Nizip Belediye Başkanı Hacı Feyzi Akdoğan, AK Parti Gaziantep Milletvekili adayları, Nizip Ticaret Odası Meclis Başkanı Mustafa Doktoroğlu, Nizip Ticaret Odası Yönetim Kurulu ve meclis üyeleri ve oda üyeleri ile çok sayıda vatandaş katıldı.